Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlarım. Topuklarınızda çatlaklar, nasırlar, sertlikler varsa, topuk çatlaklarını nasıl giderebilirim gibi bir arayış içindeyseniz sizlere bugün harika bir öneri sunacağım arkadaşlar. Bir saat içinde bir krem hazırlayacağız. Sabah akşam ayaklarımıza süreceğiz. Yumuşacık, pürüzsüz ayaklara sahip olacağız arkadaşlar. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen kremin yapım aşamasına geçiyorum. Bir limonun kabuklarına ihtiyacımız var. Limonun kabuklarını bu şekilde bir kabın içine doğruyorum. Limon kabuklarının üzerine bir yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı da tereyağı ilave ediyorum. Tereyağı yerine Hindistan cevizi yağı da ilave edebilirsiniz. Karışımı kaynar suyun içinde benmari yapıyorum arkadaşlar. Üstünü kapatıyorum. 1 saat. En düşük ısıda, en küçük ocağın en düşük ısısında 1 saat bu şekilde pişiriyorum. 1 saat benmari yaptıktan sonra ocaktan aldım. Gördüğünüz gibi limon kabukları küçüldü arkadaşlar. Şimdi ılınmasını bekleyeceğim. Karışımım şu anda ılındı. Bir süzgeç yardımıyla süzüyorum. Ve limon kabuklarını da elimin içine alıp bu şekilde sıkıyorum arkadaşlar. Limonun kabuğunda bulunan yağların çıkmasını da sağlıyorum. Katılaşmaya başlamadan hemen böyle küçük bir kavanozun içine dolduruyorum. Topuklarımızda bulunan çatlakları, nasırları giderecek kremimiz şu anda hazır. İsteğe bağlı olarak bir çay kaşığı bal ilave edebilirsiniz. Bal yerine bir çay kaşığı gliserin de ilave edebilirsiniz. Ben şimdi donması için kısa bir süre buzdolabında bekleteceğim. Son halinde sizlerle paylaşacağım. Son hali bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvamı da çok güzel oldu. Topuk çatlaklarını ve nasırları gideren kremi ben az miktarda hazırladım arkadaşlar. Siz ölçüleri ikiye katlayıp daha fazla miktarda da hazırlayabilirsiniz. Buzdolabında saklayıp kullanıyoruz arkadaşlar. Sabah akşam ayaklarımıza uygulayabiliyoruz. Bir günde bile farkı görüyoruz arkadaşlar. Video ile ilgili unuttuğum bir detay varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.